Ne olsun şunu çok okuyayım, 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 zengin olayım. İş değil. Tamam okuyabilirsin. Ama yine zenginliği Allah yoluna kullanma niyetiyle. Anladın? Benim Erbain İdrisiye'nin arkasında var. Dualarım kitabında var. Hadis-i şeriflerde de geçiyor. Şunu okusan zengin olursun. Değil mi? Diyeyim size bir zenginlik usulünü. Boşuna define aramayın, canınız çıkar. Her gün 100 kere. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Bu kadar 100 kere. 100. de derse Muhammedur Resulullah Sadıkul Adil Emin. Dualarım kitabında var bu hadis-i şerifin kaynağı. 100 kere oku, parayı koyacak yer bulamazsın. Ben niye böyle yapmıyorum? Nasip değil, yapamıyorum demek ki. Durumum çok iç açıcı değil. Nasip değil demek ki. Belki birinize nasip olur, çok zengin olursunuz. Ama burada bak 4000 kişilik aşevi var. Zengin olup da köşeyi dönüp gitmeyin köşeden. Burada gelin hocalara yardım edin. Zengin oluyorsunuz, ondan sonra kimseyi bulamıyoruz, öyle mi? Zengin olana kadar geliyorlar. Zengin olunca çok meşgulüm hoca efendi, işim var. Ben bari parayla yardım edeyim talebelere diyorlar. Birkaç ay sonra parayı da kesiyorlar. Arada bulasın zengine efendiyi. Ne lazım böyle zenginlik? Namazdan, cemaatten, sohbetten geri bırakacak, işten, zenginlikten muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Kabul olur diye korkmayın ha. Kabul olsun. Lazım değil öyle zenginlik. 100 kere la ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Cennetin kapısını çalar diyor ve zenginliğin kapısını çalar, hazineye girer diyor. Maddi hazine, maddi.
وعد وعد وعد.